Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında bir geri çekilme bekliyorduk ve bu geri çekilmenin şu an itibariyle gelmiş olduğunu gördük. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Isı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritalarında önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Ethereum tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Aynı şekilde dominans tarafına bakacağız ve genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler? Bunları değerlendirmiş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem piyasa ile ilgili sesli notlardan hem de alım satım yerlerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler, bunları değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar ısı haritalarında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, zaten Bitcoin tarafında bir kırk beş bin kırk dört bin dolar bandından bir red yeme ihtimali hakkında günlerdir konuşuyorduk. Ve ondan sonra o bölgeden geri çekilme geldikten sonra şu an fiyatın kırk bir bin dolar bölgesine doğru gerilediğini görüyoruz. Ve ısı haritalarından gördüğümüz kadarıyla da kırk bir bin dolar seviyesi bizim için Bitcoin tarafında önemli bir alıcı bulan bölge. Yani bu bölge açıkçası Bitcoin tarafında önemli bir destek bölgesi. Bizim kırk bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında tekrardan aşağı yönlü kırmamamız lazım. Olur da bu şekilde bir kırılım göre-, görürsek Bitcoin tarafında bu bizim için tekrardan bir otuz altı bin otuz beş bin dolar seviyelerine doğru geri çekilme olur. kırk bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında aşağı yönlü kaybedersek. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için şu anlık en önemli direnç bölgesinin kırk altı bin dolar seviyesi olduğunu anlayalım. kırk altı bin dolar seviyesi bizim için Bitcoin tarafında çok önemli bir direnç bölgesi. Bunu zaten teknik kısımda da anlatacağız ama o bölgede şu an bir nevi satıcılar yoğunlaşmış durumda. kırk altı bin dolar bölgesine doğru olan hareketlerde bence çok dikkatli olmak lazım ama aynı şekilde kırk bin kırk bir bin dolar bandını Bitcoin tarafında açıkçası aşağı yönlü kaybını görmemek lazım diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kırk bin dolar seviyesinin altında bir siyahlaşma mevcut. Bir de bu da bize o bölgelerde bir emir azlığından bahsediyor. O yüzden o bölgeleri, e, yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında tekrardan bir, e, red yediğimizi görüyoruz ve açıkçası kırk bir bin dolar seviyelerine doğru gerilediğimizi görüyorum.
Katıla özel Telegram grubunda bir short işlemimiz vardı. Onu da e, başarıyla sonuçlandırmış olduk. Peki şimdi bundan sonra Bitcoin tarafında neler olabilir? Bakın arkadaşlar, açıkçası Bitcoin'in şuradaki gördüğünüz mor çizgiyi kaybetmemesi lazım diye düşünüyorum. Yani burada ısı haritalarında da anlattığım kadarıyla kırk bin kırk bir bin dolar bölgesi bizim için Bitcoin tarafında çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Ve bu bölgelerin açıkçası aşağı yönlü kırılımını görmek bizler için pek hoş olmayabilir. Bakın burası neresi diye soracak olursanız şu şekilde söylemem lazım. kırk bin beş yüz dolar bölgesiyle otuz dokuz bin sekiz yüz otuz bir dolar bölgesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılımını görürsek bu bizim için bir geri çekilebileceğimiz anlamına gelir. Nerelere doğru diye soracak olursanız bence en azından bir otuz altı bin dolar, otuz yedi bin dolar bandının görülme ihtimali artar. Zaten mor bölgenin bizim için çok önemli bir direnç bölgesi halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim. kırk beş bin dolar seviyelerine doğru olan hareketlerin ve bizim eğer yani piyasanın bir nevi tekrardan yön değiştirmesini istiyorsak, yani bence en azından bir kırk altı bin kırk yedi bin dolar seviyesinin Bitcoin tarafında tekrardan kazanılmış olmasını görmemiz lazım. Ama açıkçası şu anlık öyle bir görünüm yok. Yani şu an Bitcoin ne yapıyor diye soracak olursanız bana, Bitcoin'in şu an yatay bir bölgede ilerlediğini açıkçası görüyoruz. Bunlar neresi? otuz dört bin dolar bölgesiyle kırk beş bin dolar bölgesi bizim için Bitcoin'in uzun vadedeki bir range aralığı. Yani bu range'de yukarı veya aşağı yönlü kırılım, düşüşü ve yükselişi e, bence derinleştirecektir diye düşünüyorum. Mesela Bitcoin tarafında kırk altı bin kırk yedi bin dolar bandı tekrardan kazanılırsa bu açıkçası bizim için hoş olur. E, ve Bitcoin tekrardan bir elli iki bin, elli dört bin dolar denemesi yapabilir diye düşünüyorum. Fakat aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesini şu şekilde söylemem lazım. otuz üç bin dolar bölgesiyle aynı şekilde otuz iki bin dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Eğer kaybedersek şu bölgeyi, burası neresi? otuz dokuz bin beş yüz dolar bölgesinin Bitcoin tarafında bir kaybını görürsek bu bizim için bence en azından bir otuz üç bin dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme demek olacaktır. O yüzden bunları kesinlikle ve kesinlikle yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Ethereum'da da bu bölgenin önemi hakkında konuşmuştuk. üç bin on iki dolar seviyelerinin ve şu anlık açıkçası Ethereum tarafında o bölgeden tekrardan iki bin yedi yüz yirmi beş dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme görmüş bulunmaktayız. Peki aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesi Ethereum tarafında nere ve hangi bölgenin kaybedilmemesi gerek diye soracak olursanız şu şekilde söylemem lazım. iki bin beş yüz yirmi üç dolar bölgesiyle iki bin üç yüz yirmi dolar bölgesi bizim için açıkçası Ethereum tarafında önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır.
Bu bölgenin e, aşağı yönlü kırılımını görmek Ethereum tarafında bizi tekrardan bir iki bin dolar seviyelerine doğru açıkçası geri götürebilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde şu bölgenin üzerine bir atılım lazım. Burası neresi? üç bin iki yüz yirmi dokuz dolar seviyesi. Olur da bu bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek Ethereum tarafında e, bu bizim için olumlu olur. Ve bence açıkçası Ethereum tekrardan şu bölgelere doğru ilerleyebilir. Buralar neresi? üç bin beş yüz altmış dört dolar bölgesiyle üç bin dokuz yüz dolar bölgelerine doğru Ethereum tarafında tekrardan bir ilerleme görebiliriz. O yüzden bu verdiğim seviyeleri kesinlikle takip edin. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de şu anlık bizim için Ethereum tarafında bence en önemli destek seviyesi tekrar dediğim gibi iki bin beş yüz elli dolar bölgesiyle iki bin üç yüz elli dolar bölgesini açıkçası Ethereum tarafında ben yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden bu dediklerimi kesinlikle ve kesinlikle yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'lere baktığımızda bizim altcoin'lerin en azından bir hareket göstermesi için bu kırmızı kutunun üzerine doğru bir atılım lazım demiştik. Ve açıkçası bu atılımı şu anlık görmüş değiliz ve bu bölgeden e, red yemiş bulunuyoruz. Peki altcoin'ler tarafında yani bizim ne zaman e, rahatlarız diye soracak olursanız bana şuradaki e, mavi çizgi bizim için çok önemli bir des-, e, direnç seviyesi. bir nokta iki puan seviyesi ile bir nokta üç puan seviyesi Total iki tarafında. Bunu e, sizler de kendi bilgisayarlarınızdan veya e, telefonlarınızdan açabilirsiniz ve bu şekilde takip edebilirsiniz. Bizim o bölgenin üzerine atılım önemli diye düşünüyorum. Bu neresi? bir nokta iki seviyesi ile bir nokta üç puan seviyesi. Bu bölgenin üzerine doğru bir atılım gelirse, yani orada gördüğünüz mavi çizginin üzerine doğru, e, genel olarak altcoin'ler tarafında bir atılım gelirse bu bizim için açıkçası altcoin'lerin rahatlayabileceğini gösterir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin, e, yeşil bölge olduğunu unutmayalım. Yeşil bölgenin açıkçası aşağı yönlü kırılımını görmek genel olarak altcoin'ler tarafında bu birçok altcoin'i daha da sıkıntılı bir sürece sokacaktır. Aynı, e, hareket şu an altcoin'lerde de mevcut. Yani yatay bir hareket var şu an altcoin'lerde de. E, bu yatay hareket bizim için yukarı veya aşağı yönlü kırılımı e, bence piyasaya biraz daha yön verecektir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Evet arkadaşlar, dominans tarafında açıkçası bu şekilde mor kırılımın gelmesinin e, bizler için kötü olabileceğini sizlere söylemiştim ve altcoin'leri e, daha kötü etkileyebilir demiştim dominans tarafında ve açıkçası bu mor bölgenin üzerine attığımızdan beri dominansta burası neresiydi? kırk üç nokta otuz yedi puan seviyesiydi. Bu bölgenin üzerine atılım gördükten sonra bunun bizim için pek olumlu olmadığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi aynı şekilde bu bölgeden E, şu anlık aşağı yönlü bir hareket görmemiz. Eğer nerelere doğru görürsek bizim için e, olumlu olur diye soracak olursanız bence en azından bu mor bölgenin altına tekrardan düşmemiz lazım dominansta. Yani kırk üç nokta otuz yedi puan seviyesinin altına doğru dominans tarafında tekrardan bir hareket görmemiz lazım. Eğer olur da bu şekilde bir hareket görürsek bu bizim için altcoin'leri bir nebze rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Ama altcoin'lerin açıkçası bence en rahatlayacağı bölge şurası, şurası diye düşünüyorum. Yani kırk bir nokta kırk üç puan seviyesi bizim için dominans tarafında önemli bir destek seviyesi ve açıkçası bu bölgenin aşağı yönlü kırılımını görmemek lazım diye düşünüyorum. O yüzden genel olarak dikkatli olmakta fayda var. Şu an piyasa tarafında bütün dikkat etmeniz gereken seviyeleri sizlere verdim ve bu seviyelere dikkat ederek piyasada gerçekten kazanabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Videoyu bitirmeden önce videoyu like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubuma girebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.